Yeni videodan selam arkadaşlar. Bugün Lolita oynuyorum. Ee, bir dakika, oyun sesi çok fazla. Tamam. Ay. E, bugün Lolita oynuyorum. Anket yapmıştım hangi rolleri oynayayım diye sırayla Grock, Lolita, Kaja seçmiştiniz. Ben de Grock'tan sonra Lolita'yı çekeyim dedim. E, bakalım nasıl maç olacak. Rakip çok A P almış. Ben büyü direnci botu alayım. Supportları kim bunların? Hilda. Gold'da kim var?
Life will one day run out on us all.
Ben onu çok dövemem ama en azından buff'a sokmam. Şu canları alayım.
I detest war.
yüzde yedi girmiş. Çok hasar vurduk buna bu arada. Hatta kesemez miyiz bakayım. Spell'le girmiş. Flash öldü bu arada bu.
Don't worry, my friend. I am your first.
O da öldü. Ne yapıyor? Şu an. Base atayım. Çok güzel güzel başladık. Hilda yüzde yedi amblem girip dolaş alıp niye bizim ormana giriyorsun dostum benim? Güzel dostum. X P Nana yapıyorlar. Hmm. İlginç. Arkadaşlar Lolita oynarken görüş vermemeye çalışın. Çünkü görüş verdiğinizde ulti kombosu yapamayabilirsiniz. O yüzden ben genelde görüş vermemeye çalışıyorum. Tabii böyle midde iterim arada. Şu an burada bekleyeceğim mesela. Biri gelirse kafasına atlayacağım. Güzel bir damage atıp base'e göndereceğiz. U V gibi veya Gusion gibi.
A painless lesson is
Bizimki U V güzel kesti.
An enemy has been slain.
Güzel güzel. Bunu kesebilir miyiz? Kesemeyiz. Hadi lan. Ah be, nice try, nice try. Botta ne oluyor? Hmm, of.
An enemy has been slain.
Güzel.
Ally has been slain.
Ben şu milyonu almak istiyorum Harit kardeşim dört olabilmek için.
Okay. Don't worry, my friend. I am
Ee, bekleyeyim bakayım buraya biri gelecek mi? Flash'imiz on beş saniye. Bekleyeceğim ya, şu an hiçbir şey yapmayacağım başka. <clears throat>
Life will initiate retreat.
Almayın lan adamın ormanını. Niye alıyorsunuz?
A painless lesson is also enemy has slain.
Güzel.
Enemy has turtle.
Oo, çaldı.
I detest war. Killing spree. Good game. Rocket hammer. Double kill.
Buff'ı çalması pek bir işe yaramadı. Red'ini aldık. Onu da kestik. Şimdi Nana'yı da keser miyiz bilmiyorum.
Okay. Life will one day run out on us all. Initiate retreat. Ult is ready. Battle spell is ready.
Base atacağım ya. Burada durmayacağım. Şöyle parlak sıra alayım ya.
An enemy has been
Parlak sıra erkenden bitirsem çok daha iyi olur. Birazcık önde olduğum için güzel olacak. Harit kötü oynamıyor.
initiate retreat.
Şaşırtıyor beni. Sümeyra Nur ne yapıyorsun Sümeyra Nur? O adamı kesemez. Güzel. Clint'in bu build'ine bak. Kesemeyebiliriz tutarsam. Tamam.
Thank you. I detest war. Rocket hammer! Monster kill. Ult is ready.
Ben de base atacağım. Kaplumbağa tapta. Burada durmanın bir anlamı yok. Burada ne oluyor? Harit. Farmımız iki K öndeyiz. Bu dakika için gayet iyi. Öleceksin Sümeyra Nur. Dikkat et. Hayabusa var.
Don't worry, my friend. I Rocket Hammer!
Yayın açık mı? Yazı, yazı yazıyormuş. Yayın açamıyorum. Ev çok kalabalık. Şu bıçaklara şöyle bir şey yaparsak. Hmm. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Zevk olsun diye.
Don't worry, my friend. I am your shield.
Öldüm galiba. Bak kalkanımı harcadığım için öldüm mesela. Harcamasam. Otistik gibi oynarsam K B. Harikasın Harit, ne otistik ya.
I detest
İyi oynuyor çocuk.
Battle spell in cooldown. Shut down. Legendary.
Freya sıfır üç oynuyor Nana'ya karşı.
Life will one day run out on us all. An ally has slain the turtle.
Gördü beni ya.
A painless lesson is also meaningless. Your team destroyed a turret. Good game.
Aa, bam.
Our turret has been destroyed.
Flash'ını atmak için şey yaptım, ulti attım da flash'ını yokmuş galiba.
Ult is not ready. Life will one day run out on us all. Launch attack!
Botu açalım.
An enemy has been slain. Good game.
Clint'in öyle bir build'i var ki insan gank atmak istemiyor ya şu build'i görünce.
Don't worry, my friend. I am your shield. Okay. Our turret has been destroyed.
Ölmez ya, bu build'i çok şey. Ha, Hayabusa geldi gerçi. Ölür.
I detect legendary. Destroyed a turret. A painless lesson is also ally has been
Hmm. Şu midi itelim ya da yok. Burada mı duralım? Tamam. Sümeyra Nur da öldü. Tek atıyor Hayabusa.
legendary.
Bozuk çar.
Killing spree.
Hayabusa nerf yemeyecek mi acaba ya? Feni falan nerf yiyor da Hayabusa'yı bilmiyorum.
Life will one day run out on us all. Don't worry, my friend. I legendary.
Tek yiyor.
I detest war. Rocket hammer! Mega kill! Good game.
Tamam. Güzel. Bu da öldü.
Destroyed a turret. An enemy has been slain.
Nana'ya gidelim. Nana'yı kesmek istiyoruz.
A painless lesson is also meaningless.
Bir de pisici duruyor hala.
One day run out on us all.
Hilda split atıyor. Rakip çok değişik ya. Gecenin bu saatinde bize güzel bir rakip geldi.
Your team destroyed a turret.
Şu minyonu da alayım.
I detest
Tankla lane itiyorum. O derece bir rakip. Bizimkiler de değil, şey Freya da değişik aslında. Ahmet Selko bir dostum benim. Sun main'de almadı. Güvenmedi bize.
Don't worry, legendary. Ult is not ready.
Burada Hilda var bak. Güzel.
I detest legendary. Good game.
Dur lan şu itemi alacağım.
Destroyed a turret.
Lord'u alalım bence. Daha iyi olur. Lord'la beraber oynayalım. Oh. Nana kardeşimiz var ya, yirmi bir K gold almıştır ya şeyden, Hayabusa'dan.
A painless lesson is also meaningless. An enemy has been slain.
Arkadaşlar ben fight'lara dahil olamadığım için özür dilerim. Ama ilginç bir maç dönüyor.
I detest war. Your team destroyed, Your team destroyed a turret. Legendary.
Şuraya bak.
Life will one day run out on us all.
Güzel bir ulti atıp oyunu bitirmek istiyorum. Bir tane ulti kombosu.
Also meaningless.
Evet. Güzel girdi ama.
Don't worry, my friend.
Ult is ready.
I am your shield. Launch attack. Ult is not ready. Rocket hammer! Life will one enemy has been slain. Good game. Killing spree.
Güzel.
A painless lesson is also meaningless. Launch attack.
Ally has been
<laughs>
I okay.
Gusion tek attı. Lord'u alamayacağız galiba. Freya build ne lan? Bu build çok mantıksız. İtemlerin birbiriyle alakası yok.
Don't worry, my friend.
Hayır, ölmek istemiyorum ben.
Have been slain. Mega kill.
Güzel. İki kişi kestik orada. Harit de arkadaşı iyi kesmiş. Nana'yı kesmiş. Harit'imiz fena kaymıyor mu ya? Vallahi helal olsun. Kayıyor kardeşimiz. Hayabusa'dan backdoor denemesi. Başarılı olabilecek mi? Evet.
Ally has been slain.
Freya kardeşimiz. Hadi Freya. Ha, ha gayret, ha gayret. Kule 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 kule. Aslanım benim ya. İşte bu. İşte bu. Harikasın Freya.
Victory!
Tüm oyun boyunca görevini yaptı vallahi. Aslan Freya ya. Fenasın. Baksana like atacağım yemin ederim. Harit de çok iyi oynadı, ona da atıyorum. Kuzuya da atayım. Kuyruğu abime de atayım. Rakibe de atayım. Evet arkadaşlar, Lolita videomuz da bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Video hoşunuza gittiyse beğenip kanalıma abone olmak isterseniz sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize çok çok dikkat edin. Hoşçakalın. Bay bay.